Bu videomuzda piyasaya geçen yıl hızlı bir giriş yapan Omix firmasının yeni akıllı telefonu X dört yüzü inceliyoruz. Bugün açılışını yapacak olduğumuz cihaz Blue renginde dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza olan versiyonu. Kutunun üzerinde iki tane I M E I numarası var. Çift hatlı olduğu için cihaz. Hemen uzatmadan kutunun açılışına gelelim ama daha öncesinde belirtmek istediğim bir nokta: dört mikrofonlu Bluetooth kulaklık ve telefon kılıfı hediye demiş. Omix'in telefonlarında böyle bir e, durum var. Kutunun içerisinden e, Bluetooth kulaklık, Omix marka Bluetooth kulaklık ve telefon kılıfını hediye olarak koyuyorlar. Aslında bu güzel bir artı. Günümüzde birçok telefon firmasının şarj aleti, adaptör, kablo gibi içeriklerden kıstığını gördüğümüzde bu jest hoşumuza gitmiyor değil. Hemen uzatmadan kutu açılışına geçelim. İçeriye hep birlikte bir göz atalım. Kutuyu açarken belirtmek istediğim bir nokta bazıları için önemli olmasa da kutunun kalitesi göze çarpıyor. Gerçekten kutu üzerindeki logo baskısı olsun, kutunun genel kaliteli duruşu olsun göze çarpıyor, hitap ediyor. Bu aslında satış için önemli bir nokta. Kutuyu açmadan önce şurada gözüme çarpan Made in Türkiye yazısını da belirtmeden geçmek istemiyorum. Artık bildiğimiz gibi tüm dünyada Turkey ibaresi yerine Türkiye ibaresi kullanılacak. Bu tüm diller için alınmış bir ortak karar artık. Fabrika adresi yazıyor. Tuzla İstanbul olduğundan bahsedilmiş. Uzatmayalım, hızlıca kutumuzu açalım. Kutuyu açar açmaz üst tarafta cihazla karşılaşıyoruz. Cihazın üzerinde her zaman görmeye alışkın olduğumuz gibi bir jelatin, jelatinin üzerinde de temel özellikleri yazıyor. elli megapiksel kamerasından bahsedilmiş, on altı megapiksel ön kamerası olduğu yazıyor, beş bin miliamper pilinden bahsedilmiş ve burada dikkatinizi çekmek istediğim en önemli nokta on sekiz watt hızlı şarj özelliğinden bahsedilmiş. on sekiz watt hızlı şarjı genelde bu segmentteki telefonlarda çok göremiyoruz. İşlemciden bahsedilmiş. Burada Unisoc T altı yüz on türünde sekiz çekirdekli bir işlemcisi var. Cihazı şöyle kenara bırakıyorum. Onu birazdan açacağım. Hemen içerisinde küçük bir kutu daha var. Küçük kutuyu açalım. Küçük kutunun içinden cihaza özel yerleştirilmiş kılıf ve gerekli evraklar çıkıyor. Bir de sim kart iğnesi bulunuyor. Kulaklıkla alakalı kullanma kılavuzu da bunun içerisine yerleştirilmiş. Garanti belgesi var cihazın. Kullanım kılavuzu var. Şimdi kılıfı bir açalım. Şeffaf bir kılıf var. Duruşu çok da kalitesiz değil. Kullanılabilir. Özellikle cihaz ilk piyasaya çıktığı zaman kılıf bulmakta bazen zorlanabiliyor. Artık kutunun içerisinde büyük firmalar Apple'dan sonra adaptör koymamaya başladı. Bu kadar çok ekstrasının olması bir avantaj. Bunlar da gerçekten tek tek kaleme vurulduğunda iyi maliyet. on sekiz watt hızlı şarj destekli şarj aleti adaptörüne bakalım. Kaliteli bir duruşu var. Sıkıntı yaratmaz gibi görünüyor.
Üst tarafındaki çıkış Type C. Kabloya bakalım. Nasıl bir kablosu var? Şöyle dış taraftan bakayım. Kalın bir kablosu var. Uzun süre iş görür gibi duruyor. Evet. Bizi heyecanlandıran kutuyla birlikte gönderilmiş olan MixPods isimli kablosuz kulaklığa da bir bakalım. Evet. Gerçekten açar açmaz kulaklığın şöyle malzeme kalitesi güzel gibi duruyor ama kapağı açar açmaz aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Kapağındaki menteşeler biraz ses veriyor gibi. Kulaklıkları kaldıralım bakalım. Küçük bir kulaklık. Mıknatısları gayet seri. Mıknatıs konusu düş- düşürmeye karşı önlemler için önemli bir konu. Şurada bir düğmesi var. Buradan açılıyor. Işığı yanmaya başladı. Son olarak aşağıda kalan küçük poşetin içerisinde de kulaklıkla alakalı kulakçık silikonlarına yer verilmiş. Kutunun içerisindekiler bittikten sonra cihazın jelatinini de açmayı unutmayalım. Cihazın üstlerinde kameraların bulunduğu bölüm gayet çıkıntılı bir şekilde yukarıya doğru tasarlanmış. bir buçuk iki milim kalınlığında bir çıkıntı var arka tarafta. Eğer kılıfsız kullanırsak sıkıntı yaratabilir. Hemen kamera bölmesinin yanında parmak izi okuyucuyu da arka tarafta görüyoruz bu cihazda. Yan taraflarında ses açma kapama ve güç tuşu var. Diğer yan tarafında iğne ile açılan sim kart slotu var. Hafıza kartı ve e, sim kartlar buraya yerleştiriliyor. Üst tarafta bir şey yok. Alt tarafa hem kulaklık girişi hem Type C hem de hoparlör yerleştirilmiş. Mikrofon da bu alanda bulunuyor. Ekranın ön tarafında kameraya yer verilmiş. Cihazın arka tarafında X dört yüz yazısının altında Made in Türkiye ibaresine de yer verilmiş. Bu gerçekten hoş bir hareket olmuş. Cihazın arka kapağından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten e, hoş bir duruşu var. Renk geçişleri özellikle ışık parlamasında göze hoş geliyor. Duruşu bu şekilde. Şimdi cihazla alakalı özelliklerinin olduğu ikinci kısma geçebiliriz. X üç yüz, X beş yüz ve X altı yüz daha önce piyasaya sunulmuştu. Şimdi de X dört yüzün satışına başlandı. Peki X dört yüzü mü almak daha mantıklı yoksa diğer Omix'lerden birisini mi? Kutu açılışını yaptığımız X dört yüzün genel özellikleri ve hangi Omix neden alınır ve alınmaz kısmına değinelim. Cihaz için altmış dört gigabayt ve yüz yirmi sekiz gigabayt olan iki seçenek var. X beş yüz ve X altı yüzde altı gigabayt RAM seçeneği de var. Daha piyasaya çıkmayan ve önümüzdeki günlerde çıkması beklenen X yedi yüzün sekiz gigabayt RAM'li versiyonu da mevcut. X dört yüz diğerlerine göre daha sonra çıkmış olsa da özellik ve fiyat olarak sıralamadaki yerini aldı. Bu cihazların hepsi beş bin lira altında satılıyor. Omix diğer tüm modellerinde MediaTek işlemci kullanmasına rağmen X dört yüzde Unisoc T altı yüz on isimli bir işlemci kullanmayı tercih etti.
Cihazın altmış dört ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık versiyonları hafıza yetmemesi ihtimaline karşı iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartı desteği sunuyor. Ekran konusunda Omix'in şu anda piyasaya sürdüğü akıllı telefonların ekran büyüklükleri birbirlerine yakın. X dört yüzün ekran büyüklüğü altı virgül elli üç inç. Ekran çözünürlüğü en düşük olan da maalesef X dört yüz. yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz piksel yani H D Plus standartlarında bir ekranı var. Bu ekran günlük ihtiyaçlar için yeterli gibi görülse de oyun ve diğer aktiviteler için çok yeterli olduğunu düşünmüyoruz. Piyasaya çıkacak olan X yedi yüz haricinde diğer Omix'lerde olduğu gibi X dört yüzün de I P S L C D bir ekranı var. Piksel yoğunluğu da iki yüz altmış dokuz P P I ile diğer Omix'lerden geri kaldı. Ekran yenileme hızı altmış hertz, ekran renk sayısı on altı milyon. Ekran gövde oranı ise yüzde seksen bir virgül doksan üç. Batarya kısmına baktığımızda Omix'in tüm akıllı telefonlarında olduğu gibi X dört yüzde de beş bin miliamper gücünde bir batarya var. Günlük ihtiyaçlarımız için yeterli olduğu söylenebilir. Artık standart hale gelen U S B Type-C girişinden şarj oluyor ve veri aktarımı sağlıyor. X dört yüz on sekiz watt hızlı şarj destekliyor. on sekiz watt hızlı şarj desteklemesi bu fiyat gamında olan diğer telefonlar içerisinde artı bir özellik sağlıyor. Kablosuz şarj özelliği yok. Kamerasına gelince elli megapiksellik Samsung sensörlü beş element lensli bir kamerası bulunuyor. f bir nokta sekiz diyafram açıklığı bulunan kameranın video kayıt çözünürlüğü bin seksen piksel ve otuz F P S. Dijital görüntü sabitleyici bulunan cihazda optik görüntü sabitleyici yok. Orta seviye sarsıntıları gidermek için yeterli. Ön tarafta ise on altı megapiksel bin seksen piksel otuz F P S video çözünürlüğüne sahip bir selfie kamerası bulunuyor. Kamera performansı maalesef bizi tatmin etmedi. Fiyat uygun tutulması için özelliklerden epeyce kırpılmış. Bu konudaki puanımız on üzerinden iki diyebiliriz. Beyaz, gri ve mavi renk seçenekleriyle satışa sunuldu. yüz doksan yedi gram ağırlığındaki cihaz beyaz, gri ve mavi renk seçenekleriyle satışa sunuldu. X dört yüzün X üç yüze göre artıları olsa da dört bin lira fiyatıyla dört bin yüz liraya satılan X beş yüze göre tercih edilmeyebilir. X dört yüz fiyatı oturduktan sonra X beş yüze göre fiyat avantajı sağlarsa alınabilir.